Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz Haziran Perşembe günündeyiz arkadaşlar. Bugün bayramın, Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Tekrardan bayramımız mübarek olsun. Herkesin bayramını kutlarım. Ve bugün Konami'den çok önemli bir açıklama geldi. Saatlerimiz daha sekiz olmalı. Erken bir vakitlerdeyiz. Konami saat yedi buçuktan sonra eFootball iki bin dördün ne zaman çıkacağını ve geçişin nasıl olacağını bizlerle paylaştı. Yılın en çok beklenen güncellemesi, büyük sezon güncellemesi eFootball iki bin yirmi dörde geçiş. Kısaca özetleyecek olursam şöyle olacak arkadaşlar. Önceki senelerde mobilde oynayan arkadaşlarımız bilirler. O tarz bir güncelleme. Hatta bu sezonda da biz ara ara güncellemeler yapıyoruz ya. Yine öyle bir güncelleme olacak. Güncellemeyi yaptıktan sonra elimizdeki çoğu şey taşınıyor. Silinme çok az durumda gerçekleşecek. Elimizdeki çoğu şey taşınacak. Konsolda ise oyunu PlayStation'da, Xbox'ta, bilgisayarda oynayan arkadaşlarımızın geçen senelerde hep hesapları silinir, sıfırdan başlarlardı. Sezon başında kampanya hediyeler olurdu ama sıfırdan başlıyorlardı. Artık konsolda oynayan arkadaşlarımız da, bilgisayarda oynayan arkadaşlarımızın da hesapları silinmeyecek, aynen devam edecekler. Peki bu güncelleme nasıl olacak? Konami'nin yaptığı açıklamalara bakalım. Öncelikle ne zaman çıkacak eFootball iki bin yirmi dört? Hemen şöyle tarihi de sizlere seçmek istiyorum. Şurada yazıyor. iki bin yirmi üç Ağustos sonuyla Eylül arasında büyük bakım gerçekleşecekmiş. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu büyük güncellemede oyun birkaç günde kapanıyor. Pazartesiden bir kapatıyorlar. Perşembeye kadar oyun kapalı kalmakta. Yılın bu dev güncellemesinde tabii oyun içi, hesaplarımızda bazı değişiklikler meydana gelecek. Şimdi bazı oyuncularımız aktarılacak. Bazı silinme durumunda olan oyuncular var, menajerler var. Tek tek bunlara bakalım. Elimizdeki her şeye ne olacak? eFootball paralarımız taşınacak arkadaşlar. Herhangi bir silinme olmayacak. Sadece Japonya, ülkesi Japonya olanlar dikkat etmesi lazım. Orada yüz seksen gün eFootball paralarının geçerlilik süresi varmış. Ülkesi Japonya olanlarda. E, diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. İstediğimiz zaman harcayabiliriz. İstersek harcamayız. Paramız aynen aktarılacak. eFootball puanı taşınıyor arkadaşlar. Fakat burada şuna dikkat etmek lazım. eFootball puanlarımızın son kullanma süreleri geçmesin. Çünkü silinecekler. Eğer son kullanma tarihleri çok uzun bir zaman varsa hiçbir sıkıntı olmadan taşınacak. G P'lerimiz taşınacak. Temel takımımız, temel takımımızda ne olabilir? Seçtiğimiz takım. Örneğin şu an kimi seçmiş olalım? Ümraniye Spor'u. Ama Ümraniye Spor ligden düştü. Şimdi eğer seçtiğimiz takım ligden düştüyse, artık oyunda olmayacaksa onu değiştirmemiz gerekiyor. Ama mesela Real Madrid'i seçtik, Barcelona takımını seçtik, Manchester United'ı seçtik. Temel takım burada açıklamalarda onu bahsediyor. Seçtiğiniz takım oyunda varsa aynen devam edersiniz demekte.
Oldu ki ligden düştü. Birçok ligden düşen takım da bulunmakta. O takımlardan birini seçtiyseniz takımınızı değiştirmeniz gerekiyor diyor Konami. Adaylı sözleşmelerimiz taşınacak arkadaşlar. Adaylı sözleşmelerde de yine son kullanma tarihlerine dikkat etmek lazım. Eğer son kullanma tarihi mesela Ağustos ayında kazanacaklarımız, Eylül'ün başında ya da eFootball iki bin yirmi dört güncellemesinden önce kazanacaklarımızın zamanı biraz daha fazla olmuş olacak. Ama şu an kazandıklarımızın süresi yetmeyecektir. Tesadüfi anlaşmalar oldu ki oyun önce hani o sıralarda eFootball iki bin yirmi dörde geçmeden önce bedava top açma hakları verdi. E, aktarılacak diyor. Bedava top açma haklarımız varsa da bunlar da aktarılacakmış. Sözleşme yenileme biletlerinin hepsi aktarılıyor. Antrenörlerimiz aktarılacak. Beceri antrenörleri aktarılacak. Özel forma aldıysak mesela bu sabah bitti. Barcelona forma hediyesi etkinliği vardı. Barcelona diyorum, yani forma Barcelona'ya benziyor diye. O renklerde forma hediyesi vardı. Aldıysak taşınıyor arkadaşlar ya da mağazadan almış olabiliriz. Oyunculara gelecek olursak standart oyuncu biletine geldik. Bu standart oyuncu biletleri de normal kart futbolcular içerisinden top açma elde ettiğimiz, belki, belki bedava top açma hakları olabilir. Bunlar da taşınıyor. Hedefler. Hedeflerden hediyeler alıyoruz azar azar. G P hediyesi, eFootball hediyesi. Büyük ihtimalle belki oradakilerin çoğunu tamamlamışızdır. Onlar da taşınacakmış arkadaşlar. Ama eFootball iki bin yirmi dörde geçişte bir değişikliği Konami açıkladı. Bu takım oyun tarzları var ya, oyunculara basıyoruz. İşte uzun toplasını doksan yapıyoruz. Özellikle de normal kartlarda büyük sıkıntı oluyor. Hepsi düşük seviyeli. Bunu kaldırıyorlarmış arkadaşlar. Takım oyun tarzı seviyesi artık oyunda yer almayacak diyor Konami. Ama biz oyunculara takım oyun tarzı bastık. İlerleme puanları harcadık. Diyor ki onları da geri vereceğim. Takım oyun tarzı oyuncuya bastıysanız ne kadar basıldıysa o ilerleme puanlarını geri veriyorum. Çünkü eFootball iki bin yirmi dörtte ilerleme puanlarını sıfırlama G P ile olacak. Şimdiki gibi istediğimiz gibi geri alma durumu olmayacak. Burada da bahsetti arkadaşlar, biz bir takım oyun tarzını seçtiğimizde, maçlar oynadığımızda işte beş tane maç oynadık, on tane, elli tane maç oynadığımızda oyun bize hediyeler veriyor. O takım oyun tarzıyla, e, takım oyun tarzı ustalığını arttırdığımızda G P hediyeleri iki bin, beş bin, onları aldı, aldınız aldınız diyor. Almadıysanız onlar silinecekmiş, onları alın muhakkak diyor. Zaten alınmıştır, çok ufak tefek hediyeler. Avatar eğer varsa o avatar, seçtiğimiz avatar maça çıkarken ki o profil resmi diyebiliriz. O da taşınıyor. Oldu ki oyuncu yoksa, örneğin orada Messi'yi seçtik. Messi silindi. Silinmez ama hadi diyelim silindi. O boş gösterilecekmiş. Tekrardan avatar seçmemiz gerekecek. Asıl önemli olan konulardan bir tanesi oyuncular. Elimizdeki oyunculara ne olacak? Normal kart, efsaneler, showtime'lar. Konami diyor ki takım oyun tarzı ustalığı hakkında öncelikle bilgi veriyor. Bu eFootball iki bin yirmi dörtte takım oyun tarzı seviyesi artık oyunun bir unsuru olmayacak. Bu nedenle oyuncular artık takım oyun tarzı ustalığına sahip olmayacaklar.
İstediğimiz gibi oynayabileceğiz bir oyuncuyla istediğimiz takım oyun tarzlarında. Başka bir açıklaması var mıydı? Buraya geçelim. Oyuncularımıza olacaklar. Burada tek tek açıklıyor. Standart oyuncu kartları, normal oyuncu kartları marketten aldığımız ya da zaman zaman bedava top açmaklarıyla gelen. Şimdi bazı oyuncular arkadaşlar emekliye ayrıldı. Mesela İbrahimovic. İbrahimovic taşımaya uygun bir oyuncu değil artık emekliliğe ayrıldığı için. Ya da bazı oyuncular Konami'nin anlaşmalı olmadığı takımlara gidebiliyor. Arap takımlarının bazılarıyla Konami anlaşmalı değil ama milli takımlarıyla, ülkeleriyle anlaşmalı. O oyuncuları o şekilde de markette görebiliyoruz. Böyle oyun içerisinde farklı durumlar var arkadaşlar. Konami'nin dediklerine bakalım. Eğer oyuncu taşınacaksa bir sıkıntı yok diyor. Ee, sadece takıma ve lige güncellenir. Oyuncu transfer olmuştur. Onu eFootball iki bin yirmi dörtte e, kendi yeni takımıyla görürüz. Oyuncu kart türü, seviyesi, görünümü, pozisyonu, yetenekleri, becerileri, eğer bastıysak ek becerileri, oyun tarzı ve sözleşme süresi taşınıyormuş. Oyuncunun elli gün sözleşme süresi kaldıysa yine eFootball iki bin yirmi dörtte o oyuncunun elli günü kalıyor. Oyuncuların sözleşme süreleri bittiğinde de bir bakıma kullanılamaz hale geliyorlar. E, sürekli de sözleşme yenileme bileti her oyuncuya uygulayamıyoruz. Değerli oyunculara uygulayabileceğiz. E, birçok standart kart futbolcu da o durumda silinmek zorunda kalıyor ne yazık ki. Taşımaya uygun olmayan oyuncu kartlarına peki ne olacak? Mesela İbrahimovic emekli oldu. Oyundan e, silinecek, elimizde olabilir. E, İbrahimovic'in markette satılan G P'si neyse Konami onu vereceğini söylüyor. E, harcandıysa kendisine antrenör puanı onu geri verecek. Oldu ki ek beceri bastık bir oyuncuya, ek beceri, ek beceri programı bize geri verecekmiş. Tabi aynı o ek beceriyi vermeyecektir. Beceri antrenöre hediye edecektir. Dediğim gibi arkadaşlar oyuncu emekliye ayrılmış olabilir veyahut da Konami'nin anlaşmalı olmadığı ülkeye ve takıma gidebilir. Konami'nin de o futbolcunun ülkesiyle de bir anlaşması falan yoksa genelde nadir durumlarda oluyor. Muhakkak şimdi Konami'nin yaptığı FIFPro ile anlaşma var. Oyuncuların haklarına sahip bir kuruluş. Oradan bir şekilde oyuncuyu oyunda tutmaya çalışıyor. Mesela Ronaldo Arap takımına gitti ama oyunda kulüpsüz bir şekilde gözükmekte. Şimdi birçok dünya yıldızı da Arap takımlarına gidiyor. Ama onları yine Ronaldo gibi kulüpsüz bir şekilde büyük ihtimalle oyunda görürüz diye düşünüyorum. Ki bazı Arap takımları da oyunda yer almakta. A F C Şampiyonlar Ligi'ne katılanlar. Diğer oyuncu türleri asıl önemli olan arkadaşlar. Player of the Week'ler, Club Selection'lar, efsaneler, Showtime'lar. Bu durum, şimdi bunlara baktığımız zaman bu durumda oyuncunun verileri, takım, lig, yetenekler olduğu gibi taşınır.
Bazı oyuncuların adları, form, formaları, amblemleri otomatik olarak güncellenir. Taşımaya uygun oyuncu kartları sayfası. İleride hangi futbolcular taşımaya uygun, hangi futbolcular taşınmayacak, Konami bunun sayfasını tasarlayıp bizlerle paylaşacakmış. Bunu da Temmuz ayında yapacaklar arkadaşlar. Elimizdeki belki bir efsane, belki bir Showtime futbolcu olmaz ama hani oldu ki silinme durumu varsa bunu Temmuz ayının ortasında öğrenebileceğiz. Menajerlere geldiğimiz zaman ha, oyuncuların sözleşmeleri ne kadar kaldıysa Konami aynen devam eder diyor. Bu özellikle de Player of the Week, Club Selection gibi futbolcular için önemli. Menajerler de elimizdeki menajer herhangi bir kulüpte çalışmaya devam ediyorsa aktarılır. Ama boştaysa artık o menajeri Konami silecektir. Onlara değinmiş Konami. E, onun dışında soru cevaplar var arkadaşlar. Hangi oyuncular taşınacak, hangi oyuncular taşınmayacak? Konami bunu Temmuz'un ortasında kendi internet sitesinden açıklayacağını söyledi. Oyun planlarımız aynen aktarılıyor. Gelen kutusunda alınmamış belki öğelerimiz vardır. Onlar da aktarılacakmış. Silinme olmayacak dedi. Adaylı sözleşmelerin süresi dolmadıysa onlar da aktarılıyor. Oyuncuların kalan sözleşmesi önemli. Aynen aktarılacak. Sözleşme yenileme biletleri. Oyunda herhangi bir değişiklik olacak mı oynanış kısmında? Olursa kendileri bunu açıklayacaklarmış. Cezalı, cezalı oyuncuların cezaları sıfırlanacak. Nezaket derecesi de oyuncudan mesela çıkıyorsak sürekli online maçtayız, geriye düştük, işimiz çıktı. Sürekli çıktığımızda nezaket derecemiz düşer ve bu sefer de rakip bulmakta zorlanırız. Sürekli oyundan, online maçlardan çıkmamak gerekiyor. Herkesin o nezaket derecesi de A olarak ayarlanacakmış. Büyük eFootball iki bin yirmi dörde geçiş bu şekilde olacak arkadaşlar. Aslında bildiğimiz güncelleme. Geçtiğimiz aylarda sürekli yaptığımız güncelleme. Oyuncuların sözleşmeleri devam ediyor. Elimizdeki çoğu şey aktarılacak. Emekli futbolcular. Benim aklıma şu an İbrahimovic geldi. Burak Yılmaz geldi. Futbolu bırakan isimler var. Hatta onun araştırmasını da yaparım arkadaşlar. Hangi futbolcular hangi takıma gitti? Konami'den hangi futbolcular silinebilir? Onunla alakalı da araştırma yapıp sizlerle paylaşmaya çalışırım. Bildiğimiz düzenli olarak yaptığımız güncellemelere çok benziyor. Sadece bakım birkaç gün sürecek. Sonrasında oyunda tasarım anlamında hani oyuna girdiğimizde büyük ihtimalle biraz daha farklı görsellerle karşı karşıya kalacağız. Takım oyun tarzını kaldırdılar oyuncularda. Şimdilik Konami'nin paylaştığı oyun içi bilgilerden bir tanesi. Tüm gelişmeler bunlar arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.